Hindistan merkezli Reliance Defense ile A B D'li Coastal Mechanics otuz Haziran iki bin yirmi beşte iki virgül otuz dört milyar dolarlık stratejik bir işbirliği anlaşması imzaladı. Anlaşma kapsamında Hindistan Silahlı Kuvvetleri envanterindeki MiG yirmi dokuz ve Jaguar savaş uçakları, A H altmış dört Apache helikopterleri ve L yetmiş hava savunma sistemlerinin bakım, onarım ve modernizasyonu gerçekleştirilecek. Nagpur'da kurulacak yeni tesis Rusya'ya bağlı kalmadan MiG yirmi dokuzların yerli parçalarla ve tersine mühendislik yöntemiyle modernize edilmesini sağlayacak. Bu sayede yedek parça sorunları ve lojistik gecikmelerinin önüne geçilmesi hedefleniyor. İlerleyen zamanlarda Su otuz M K I ve Mi on yedi gibi Sovyet kökenli diğer platformları da kapsayacak şekilde bu program genişletilecek. Reliance Defense, Hindistan'ın Make in India savunma politikası kapsamında büyüyor. Şirket daha önce elli beş adet Dornier iki yüz yirmi sekiz uçağını modernize etti. Delhi Defense ile yüz elli beş milimlik Vulcano mühimmatı için işbirliği yaptı ve Dassault ile Falcon uçak gövdeleri üretimi gerçekleştirmişti.